Gene böyle başlattım. Neyse. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3 kere çektim bu videoyu. Artık bir kere başarayım ya. 80 bin kere çektim. Lütfen artık bu video olmuş olsun. Gerçekten 2 saattir arkadaşlar burada kapak fotoğrafı yapmaya çalışıyorum. Bir sürü şeyi bile çıkardım gördüğünüz gibi. Şimdi kapak fotoğrafı yapacağım arkadaşlar. İnşallah yaparım artık bu sefer. Neyse, sakiniz. İlk önce <coughs> Background Eraser'a giriyoruz. Artık olmazsa çıldıracağım bu sefer ya. Bunları yaptım ben. 80 kere yaptım hem de. Olmuyor. Başaramıyorum. Bu sefer başarayım artık yani. Galerimde her şeyi gördünüz siz de ya. <laughs> Ben şunu kullanacağım bu arada. Bunu aldım ben. Sorun şurada bizim ama kıyafetimiz buradaymış. Şimdi bunun arkasına arka planı daha doğrusu. Böyle bunları dıkşın dıkşın da silebilirsiniz. Burada burayı siyah yaparsanız daha iyi. Hepsini görürsünüz. Sonra Magic'ten sileceğim bunları. Silinmiyor bunlar da. Burada şu beyaz kısımlardan rahatsız olursanız silebilirsiniz. Bacak bükmeyi biliyorum aslında. Ama arkadaşlar ben kıyafetinden bükeceğim. Eğer bacak bükme videosunu istiyorsanız 50 like istiyorum bu videoya. 50 like gelirse bacak bükmeyi öğreteceğim arkadaşlar. Ay. Şimdi buradan çıktık, oldu. Reklam vermiş. Şimdi Paint'e giriyoruz. Artık olmasını istiyorum. 80 kere denedim. Bakın bunu yaptım. Sonra bunu yaptım. Bir daha yapacağım. Sakin bir şekilde. Seç diyelim. Şimdi şunu bir sil. Bunu bir sil. Evet arkadaşlar, ufak bir işim çıktı. O yüzden hemen geldim. Arkadaşlar şimdi buradan silmemiz gerekenleri sileceğim yani. Gerek olmayanları. Bunlara gerek yok. Sen sildim. Silememişim. Seç. Bunlara. Şuna.
Sil bunları. Bunları şu anda gerek yok. Şimdi arkadaşlar şunu yaptım bu arada. Daha yeni. Bunu yaptım. Nasıl olmuş? Neyse arkadaşlar, şimdi hemen devam ediyoruz. Bu videonun ya da profil resmim bu arkadaşlar. Burada profil resmimi bu yapacağım. Bunun arkasına bir şey ekleyeceğim. Onu sonra yapacağım. Video çekmeyeceğim onu yaparken. Şimdi ilk önce kapak fotoğrafı nasıl yapılır videom için çekeceğim. Şöyle A4 yapalım. Böyle arkadaşlar. Şimdi buraya neydi? Pardon, yanlışlıkla buraya bastım. Resim yerleştireceğiz. Bunu yerleştiriyoruz arkadaşlar. Böyle. Bir de pardon, dur, bunun daha şeyini yapmamıştık. Bunun arka planını kaldıracağız. O yüzden hemen başka boyuta giriyoruz. Buradan hemen şu pardon, bunu seçiyorum. Çok tatlış. Ben bunu çok sevdim. Bu arada. Çok güzel. Siliyoruz. Dur şunu şöyle yapalım. Aa, şurası kalmış. Bu ne? Burayı siliyoruz. Tamam. Bir yerde kalmadı. Ay, help dedim yanlışlıkla. Save diyoruz. Fresh diyoruz. Çıkıyoruz. Reklam veriyor çünkü. <laughs> Neyse, şimdi biz Paint'e geri giriyoruz. Baştan şuradan bunu seçiyoruz. Sonra bu siyahlısını seçiyoruz. Şimdi arkadaşlar biz iki tane dosya açmış olduk. Kabul et diyoruz. Şimdi buradaki dosyamızı, dakika, yanlış yeri seçtim. Buradaki dosyamıza üstüne tıklıyoruz. Yani bu geçerli oluyor sadece. Hani bunu sildiğimizde böyle, ay pardon. Sildiğimizde bize zorluk çıkarmasın diye bu silgiyi biraz daha büyütelim. Böyle siliyoruz işte. Ay pardon, saçı sildim yanlışlıkla.
Neyse burayı silelim. Geri düzelteceğiz. Böyle burayı dolduran yerleri siliyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan fırçayı tıklıyoruz. Şu kısımları mesela düzeltmemiz gerekiyor. Burası niye böyle anlamadım. Heh, pardon. Şu kıyafetlerde kıyafeti seçiyoruz. Böyle. Bu beyaz kısımlar sizi rahatsız ettiyse kapatabilirsiniz benim gibi. Böyle burayı kapattıktan sonra buranın rengini seçiyoruz. Yanlış yaptım. Olmadı. Niye olmadı? Çünkü biz beyaz kısımdan seçtik biraz. Böyle duruyor. Şimdi burayı seçip burayı da boyuyoruz gene. Burada karakter editini yapması o kadar basit ki. Sadece göz korkutuyor arkadaşlar. Acayip kolay. Siz de deneseniz oha çok kolaymış dersiniz yani. Yani her zaman yapacağınıza güvenmeniz gerekiyor. Hı, bu şekilde görünüyor. Bence çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar, şimdi devam edelim. Gözlerini yapacağız. Gözlerine de beyazdan şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Baştan yapacağım.
Öyle. Şimdi ben bu ağzını değiştirmek istiyorum. O yüzden ten rengine tıklayıp ağzı siliyorum böyle böyle. Şimdi buradan geri siyahı alıyorum. Nasıl bir dudak yapsam? Kötü durdu bu. Böyle oldu. Şimdi allık yapacağım. Şöyle boya tabancası üçgene tıklıyorsunuz. Ve sonra buradan fırçaya, ay pardon, niye fırçaya tıkladım? Buradan renklere tıklıyorsunuz. Ben normalde hep şunu kullanıyorum. Bazen değiştiriyorum ama bu çok tatlı duruyor. Böyle. Bu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar başka bir şey eklerim mi diye düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey eklemeyi düşündüm. Buradan siyah alıyorum. Fırçamızı değiştireceğiz. Şöyle bir ayrıntı daha ekleyeceğim. Böyle duruyor. Böyle daha tatlı durdu bence. Daha samimi durdu. Çok tatlı oldu. Tamam, şimdi saça geçelim. Saçın da üstüne tıklıyoruz. Pardon, yanlış yaptım. Sonra buna gelince de bunu biraz şöyle koyulaştırıyoruz. Tamam. Biraz daha sanki açık.
Tamam, bu güzel. Şimdi fırçamıza girip boya tabancası üçgen tıklıyoruz. Bunu yapmadan önce siz sihirli değneği de kullanabilirsiniz. Böyle tıklayınca böyle atıyorum, buraya yaptım ya. Pardon. Fırçayla buraya yaptım ya. Burası siliniyor. Pardon. Yanlış yaptım. Buraya değil. Buraya yaptım ya, siliniyor direkt. Gördünüz mü? Direkt siliniyor arkadaşlar. Böyle. Bunu da gölgelendiriyoruz. Çok güzel bir renk seçtim. Bu seferki çok güzel oluyor. Böyle yapıyoruz işte. Gölgelendiriyoruz falan. Evet, yaptım bunu. Yüzüne de yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Pardon, şunu kementi kaldırmadık. Kementi bu arada şuradaki şeyden kaldırabiliyorsunuz. Seçimi kaldır üstüne tıklıyorum. Bakın, seçimi kaldır şuradan tam olarak. Şimdi suratına tıklıyorum. Kement yapacağım. Ay, kement diyorum ya. Beğenerek. Ay, neydi? Sihirli değnek. Beğenerek ne alaka? Konuşamıyorum. Çıldıracağım. Neyse. Şuradan kaldırabiliyorsunuz. Aynı şey buraya da geliyor zaten. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan şu yüzüne de aynı boyayı yapacağım. Fırçayı boya tabancası üçgen yapıyoruz. Niye böyle boyuyor anlayamadım. Tamam, bunu küçülttüğümüz için. Ben de diyorum niye böyle. Neyse, böyle boyuyoruz. Bu da bitti. Biraz daha şöyle belli edelim. Hop. Tamam. Şimdi sihirli değneğimizi kaldıralım. Bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Ama yüzü biraz kara oldu. Neyse. Güzel duruyor sonuçta. Bu şekilde duruyor arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Ayağını böyle nasıl yaptıysalar artık. Neyse arkadaşlar. Bu kadar da buradan çıkıyoruz şimdi. Pardon, bunu kaydetmeden çıkıyorduk. Fotoğrafı kaydet. Okey diyoruz. Tamamdır. Bunu kaydettikten sonra arka plan yapacağız. Bu videoyu 30 kere çektim. İnşallah bu 31. kez olmaz. Tövbe tövbe, neyse. 75.000 kere çektim. Yeter artık, bu da olsun. Bulanık yazalım. Sanki şu çok şey. Güzel.
Bence bu güzel. Ama böyle yan duran bir şey olması gerekiyor. Soft ve çok tatlı. Bunu seçeceğim. Aa, daha güzelleri de varmış. Bu güzel. Şu 3 noktaya basıp görüntüyü indir deyince iniyor. Sonra buradan sonra Ibis Paint'e giriyoruz gene. Bunu kaydetmiştik zaten. Galerime geri dön. Bu da mükemmel oldu. Bir anda reklam çıktığı için durduracak vakit bulamıyorum. Neyse şimdi buradan gene A4'e geçiyoruz. Buna okey diyoruz. Buna geçtim. Yani fark etmiyor ya. Buradan bunu seçiyoruz. Şimdi bunu yaptık. Bu şekilde görünüyor. Bunu yaptıktan sonra bir tane daha katman. Katman derken bu. Pardon arkadaşlar. Bunu bu arada böyle olursa benimki gibi. Bunu silelim. Benimki gibi şey yaparsanız buradan Background Eraser'a tıklayacaksınız. Background yapacaksınız yani. Reklam çıkmış. Videoya devam ediyorum. Allah'ım yarabbim, bendeki beyin de mükemmel yani. Şimdi böyle silebilirsiniz. Şöyle siyah yaparsanız böyle ayrıntılara bakın ha. Mesela şurada bir şey var. Magic'ten silebilirsiniz burayı. Yani eğer gözünüze çok batıyorsa şu beyazlar silebilirsiniz. Benim gözüme o kadar da batmıyor yani. Beni rahatsız etmedi şu an. Ama şurası sanki biraz rahatsız etti gibi beni.
Tamam. Oldu arkadaşlar böyle. Save diyoruz. Fresh diyoruz. Bitti. Reklama bakmayın. Boş verin. Ibis Paint'e giriyoruz yeniden. Sonra buradan bunu siyah olanını tıklıyoruz. Burada siz bunu CapCut'tan da yapabilirsiniz. Ben yazısını CapCut'tan, süslemesini CapCut'tan yapacağım. Böyle. Sonra bunu arka plan kaldırma diyelim. Böyle. Oldu arkadaşlar. İnşallah size anlatabilmişimdir. Şimdi son olarak CapCut'tan da yazısını yapacağız. Yeni video diyoruz. Ay pardon. Ben onu kaydetmedim değil mi? Bak gene kaydetmeyi unuttum. Ay yanlış yaptım. Fotoğraf kaydet diyoruz. Okey diyoruz. Kaydedildi. Sonra bunu CapCut'a girip alıyoruz. Ekle diyoruz. Şimdi burayı da şey yazıyoruz arkadaşlar. Kapak fotoğrafı nasıl yapılır? Samimi bir şey istiyorum ya. Şu an donmasının sebebi arkadaşlar, çok fazla bir şeye basınca oluyor. Kusura bakmayın.
Bu güzel. Şimdi siz buradan çıkartma da ekleyebilirsiniz. Ben çıkartma ekleyeceğim. Karakterimin yüzüne eklemek istiyorum. Çok tatlı. Evet, şimdi ben süsledim, yaptım. Ekran fotoğrafı alacağız. Ekran görüntüsü daha doğrusu. Aldık. Şimdi bunu kırpıyoruz. Ve hazır. Böyleydi arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekildeydi. Çok basit bir şekilde yaptım. Öpüyorum sizi. Bay bay. Bu videoyu bu arada editlemeyeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten şu an editlemeye vaktim yok. Uğraşacak bir gram halim yok. Direkt atacağım videoyu, editleyemem. Öpüyorum. Bay bay.